Herkese merhaba. Bugün planlarımızda bir evlilik teklifi var. <laughs> Fethiye'deyiz. Güzel bir ONEYACHT iskelesi. Şimdi burada planladığımız şey, burada bir sürü zaten One Yacht'ın teknesi var. Buradan giriyoruz. Bizim ayarladığımız tekne şurada. Çıkacağız 4-5 kişi. Sefer, sen kaptan mı oluyorsun şimdi?
Biz henüz olamadık. Biz amatör denizciyiz hocam.
Amatör denizci. Böyle bir teknemiz var. Tekne mi yelkenli mi?
Yelkenli tekne.
Yelkenli tekne. Selam ver.
Ayakkabı çıkartıp giriyoruz içeriye bu arada. Bonus sokukum.
Buradan. Bakın buradan da gözüküyor musun? Gözükmüyor mu buradan, biliyor musun? Karanlık. Çok büyük abi ya. Ha, bunu her aklıma geldiğinde Jack Sparrow geliyor aklıma. Ben bunun üstüne basıyorum ama kırılır herhalde. Burada bir şey planlıyoruz. Masa. İşte organizasyon. Böyle büyük bir tekne. Gözümü alıyor. Gözlüğümü unutmuşum. Bunu gözlük zannettim. Burada ışık açısı nasıl acaba? Planladığımız şey güzel gidiyor. Seda'nın her şeyden haberi var. Çünkü ben çok yoğun çalıştığım için tek başıma ayarlayamıyorum. O yüzden yüzü bile beraber seçtik. <laughs> Şimdi size teknenin içini göstereceğim.
Bunu da oraya koyalım mı? Duvarlara bunu kullanmayacağız şu an.
Akşama evlilik teklifim var. O çiçekler ne?
Yok, benim haberim yok. Bilmiyorum. Öyle bir şey mi?
Senin niye omuzların yanmış o kadar?
Gözüm alerji var. Bilemedim. Ama üstüne bir şey gibi o döküşür. Üstüne sivit falan var.
Yok yok, o üstündekini göstersin canım. Yeni aldı ya onu.
Biz az önce Carrefour'a gidip geldik.
Bakınız şurası. Şöyle hareket.
Yorumlara tahmin yazın. Dur fişi göstereyim bir. Ne kadar tuttu sizce burası? Biz 2 gün kalacağız değil mi? Bir şey bugün bir de yarın. Yarın akşam şey olacak. Dur size şimdi buradaki fişi açacağım.
Burada
Şöyle bir fiş tuttu.
buzluğa koyduk.
Tahminleri yoruma yazın. Ne kadar tuttu bu alışveriş. Evet, biz başladık yolculuğa. Daha doğrusu son aşamaları hallediyor. Bunu kaldırıyoruz falan böyle havaya. Bakalım. Vallahi İrem bir şeyler yanlış yapacak diye korkuyorum ama.
Bunları araya öyle değil lan, üstte kaldı ya bak ha. Bak burada ilk
Seda beni çağırıyor. Acaba ne diyor çok merak ettim. Buraya ayakkabıları girmiyoruz ayakkabıyla. Burada bir oda. Burada bir oda. Burada aldığımız şeyler. Buyurun hayatım.
Gel eşyalarını yerleştir.
Eşyaları mı?
Bonus biz de tatilimizi uzatalım.
Burada böyle bir. Tatil nasıl uzatacağız ya?
Ertesi sabah gidelim, bir gece daha kalalım yani.
Harbi mi diyor?
Hı.
Onlarla beraber mi?
Evet ya, kalmışken böyle bir fırsatımız varken tam işte erteleyeceğiz.
Tamam, uçak biletini nasıl yapacağız?
Hala vaktimiz var lütfen.
Hayır.
Evet.
Hayır. Güzel mi burası?
Yani arkadaşlarımız bize böyle bir yer ayarlamış.
Abi çok güzel ya, şuna bak. Evet, biz yola çıktık.
Annem bayramlık aldı.
Hangi koya gidiyoruz?
Hamam koyuna gidiyoruz.
Hamam koyuna gidiyoruz. Deniz çok güzel bir mavi. Şuna bakar mısınız? Etrafımızda hiçbir şey yok. Bu kadar soğuk olacağını tahmin etmiyorduk. Hemen şort, sivit falan giydik.
Her zaman ayvalarını yapıyor.
Tertemiz gidiyoruz.
Yani aslında yelken yapacaktık ama şu an teknenin içi çok müsait değil. Öyle bütün eşyaları yığdığımız için.
Aynen, aşağıda bir dünya sallanacak eşya olduğu için tekne yapmak birazcık daha sıkıntı olacak dediler. O yüzden tekneden vazgeçtik.
Oha kanka. Benim fotoğraf.
Arkadaşlar bugün her şeye evet diyoruz. Bugün evet günü.
<laughs> Yarım saate şeyden geçeceğiz. Darboğaz'dan geçeceğiz, orası çok güzel.
Yarım saate Darboğaz'dan geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün Bonus ve Seda'nın günü diyelim. Şu an Fethiye Körfezi'ndeyiz. Aslında Göcek Limanı sınırlarına girmiş bulunmaktayız. Şu anda Hamam Koyu'na doğru gidiyoruz. Biz Adaya taraflarında kalacağız biraz daha. Kapı koyu diye de geçiyor. İşte hani duvar diyen var vesaire. Orası bayağı güzel bir nokta. İnşallah yer bulursak oraya bağlanacağız. Geceyi orada geçireceğiz. Sonra yarın daha böyle dış göbün taraflarına gideceğiz. Küçük Kuyruk diye bir koy var. Benim favorimdir bu arada. Yarın.
Bunların hiçbirini bizi bilmememiz.
Evet. Yarın Küçük Kuyruk'a gideceğiz. Orası bayağı güzel. Sonrasında da işte yarın yine biraz da yelken yaparız. Şu an yelken yapamıyoruz maalesef. Aşağısı hiç müsait değil.
Ben niye yokum bu videoda? Ha var.
Öyle yani, şu anda hava güzel. Aslında rüzgar da çok güzel. Böyle içim gidiyor birazcık yelken yapmak için ama maalesef yapamıyoruz. Bakalım yarın inşallah. O zaman görüşürüz.
Teşekkür ederim. Buranın meşhur yeri buraymış. Darboğaz diyorlarmış. Burada rüzgar daha mı fazla daha mı az?
Ne?
Burada rüzgar daha mı fazla daha mı az?
Değişir yani, içeride hamam tarafında genelde rüzgarlı oluyor. Şu an rüzgar yok ama şu an az.
Karşıdan zaten
Ya var ama az yani.
bir tekne geliyor. İki boğazın arası. Burası meşhurmuş. Daha da iyice dibine girdim. Acaba sesim nasıl geliyor? Çok rüzgarı kesmiyordu. Rüzgar sesi çok gelmiyordur umarım. Şurada abi yaşanır be. Alacaksın. Nasıl yaşanacak anasını satayım, burada yaşanmaz. Yiyecek içecek yok. Burada hayvan hayvan var mıdır acaba? Denizin rengi.
Bir takım hazırlıklar yapılıyor şimdi. Buralarda böyle ışıklar olacak. Seda'nın hiçbir şeyden haberi yok.
Ama aşağıda da hazırlık yok.
Aşağıda hazırlık yapıyor. Dayım tekneyi yıkıyor orada. Emekçi. Bu kadar kalabalıklığın içinde bu kadar sessizlik. Benim yanmam. Güzel bir aktivite. Ayarladım hayatım. Evet, meslek her yerde meslek. Şuraya sor mısın?
Buradan falan çıkarım.
Hayatım heyecanlı mısın sürpriz için?
Çok heyecanlıyım.
Oraya kaldık.
Normalde olur ya da
Aynen.
Ne olacak bu işler ya Sefer Baba?
Ne yapalım ya, işte bize nöbet.
<laughs> Şafak kaç?
Artık doğan güneş.
Karanlık. Şafak karanlık.
Altıma en fazla pantolon giyebilirim şu anda yani.
Üstüne giy. Üstüne ne giysin? Altına oturacağım zaten gelin.
Aa, burnum oradan güzel.
Sefer böyle çok yakışıklı. Gerek yok.
Her haliyle. Aa, bu niye böyle oldu?
Dünyanın yaklaşık 357.000 kilometre uzaklıktaki ayın %30 daha parlak gözükmesine süper ay deniliyor. Bendeki karşılığı daha güzel.
Dur, olmadı başa al.
Mesela sen.
Hayır başa al.
Benim literatürümde ise daha güzel bir karşılığı var.
O da sen.
Mesela sen.
O da sen de.
Başa al oğlum, olmadı.
Mesela sen kim
O da sen.
Yan yana değil ama şey açık değil.
57.000 kilometre uzaklıktaki ayın süper ay parlak gözükmesi. Ya abi çok ezberleyemiyorum
Ya sikeyim senin kuracağın
Değil abi.
ya. Bir daha söyle bakayım.
cümleyi ya. Bırak.
Literatürdeki.
Literatürdeki ismi süper ay. Ayın <laughs> normalde
<laughs> Ayının.
Abi ezberleyemedim.
ayın
Ya içindeki hislerini söyle.
normalde 357.000 kilometre uzaklıktaki literatürde süper ay.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Ali Ali.
Doğaçlama yapar mısın? Bakın bakalım ikiniz de.
Evet arkadaşlar, bugün erken uyanıldı. Kahvaltı edeceğiz. Soğuk mu? Soğuk herhalde, hiç konuşmadığına göre. Evet arkadaşlar, botumuzu kaybetmiştik.
Abi helal mal işte. Helal mal olunca bulunuyor geri. Nasıl gördün sen onu?
Kaptan nasıl sahip çıkmaz? O botların fiyatı ne kadar?
Bot denizin ortasında düştü. Geri bulduk vallahi. Şuradaki abiler almış. Sarsala koyuna geldik. Burası böyle bir koy. Burada az önce yemek yedik. Burada buradan böyle adamlar yapmışlar. Şurada ufak bir sahil var. Buradan denize falan giriliyor. Çok güzel birkaç tane fotoğraf çektik. Atarım şimdi, gösteririm size. Akşam uçağını bekliyoruz şimdi burada. Bizim tatilimiz biter. Güzel bir tekne tatiliydi. Kafamı çarpmasaydı. 2 gün boyunca kaldığımız tekne ONEYACHT'ın ne? Ne diye geçer bu? Amaris'i. Güzel bir tekne. Uyurken de çok sarsmadı. Gezerken de aynı şekilde. Bir ara botumuzu kaybettik ama botunuzu kaybetmeyin. Arkanıza bakın. Onun haricinde her şey güzeldi.
Yeni tekneyle alakalıydı.
Akşamları soğuk oluyor. Böyle bir video oldu. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.